17 Kasım 1967 Emced Ez-Zehavi'nin vefatı. Müftü Şeyh Emced Ez-Zehavi 1882 yılında Osmanlı toprağı Bağdat'ta doğdu. Ailesi muhitin faziletlilerindendi. Babası Şeyh Muhammed Said, dedesi Şeyh Muhammed Feyzi Bağdat müftüsüydü. İlk eğitimini babası ve dedesinden aldı. İkisi de alim ve fazıl kişilerdi. Sonra ulema meclisine geçti. Burada dinleyiciydi. Fırsat buldukça müzakerelere katılıyordu. Geleceğin alimi bu genç, şeriat alanında, fetva konusunda, ahkamda son derece güçlü bir eğitim alıyordu. Fetvada, ahkamda, lügatta ve edebiyatta kendini göstermişti. Sonra Devlet-i Aliye-i Osmaniye'nin başkenti İstanbul'a geldi. Gadi el-Guzat Mektebi'ni bitirdi ve üstün bir derece kazandı. Geleceğin fakihi Hanefi alimi olmuştu. Ali Tantavi onun için şöyle derdi: Ben onunla 7 ay beraber kaldım. Otururdum, 4 saat konuşurdu. Konuşmasında bir hadisi ve bir fikri tekrar ettiğine rastlamadım. Şöhreti bütün akılları tutmuştu. Gönüller ona meyletmişti. Fetvada ve suallere cevapta başvurulacak kaynak haline gelmişti. Bütün İslam dünyasından sualler gelirdi. O yüzden haklı olarak ona Küçük Ebu Hanife denmişti. Zengindi ama mütevazı yaşardı. Çünkü mala değer vermez, zahit olarak yaşar ve kalbi Allah'la meşgul ve aklı ahirete meyyaldi. Allah'ın verdiğiyle övünmez, kaybedince de ümitsizliğe düşmezdi. Gençliğinde insanlardan uzak yaşardı. Talebeleri ve kitaplarıyla meşgul olurdu ama işini bitirince ve yaşı ilerleyince arkadaşları gibi o da halka karıştı ve daha çok gençlere yöneldi. Böylece de canlılığı ve hareketliliği arttı.
1906 yılında İstanbul'dan Bağdat'a dönünce müftü olarak tayin edildi. Sonra mahkemede aza oldu. Sonra mahkeme reisi oldu. Sonra istifa edip avukatlık yaptı. Hukuk müsteşarı oldu. Aynı zamanda hukuk fakültesinde profesörlük yapıyordu. Sonra şeriat mahkemesinde temyiz reisi oldu. Aynı zamanda Süleymaniye Üniversitesi'nde öğretime devam ediyordu. En çok üzerinde durduğu fazilet ve üstün ahlaktı. Irak Alimler Topluluğu'nun ve Filistin Uyanış Cemiyeti'nin, İslami Edebiyat Birliği'nin, İhvanul Müslimin'in başkanlığını yaptı. Müslümanların problemleriyle ilgilenmek için toplantılara katıldı. Filistin, Cezayir, Şam, Hicaz, Mısır, Pakistan, Hindistan, Malezya, Endonezya'yı ziyaret etti, konuşmalar yaptı. Hasan el-Benna onun için eğer Resulullah döneminde yaşamış sahabe misali bir kimseyi görmek isterseniz Şeyh Emced Ez-Zehavi'ye bakın derdi. Talebe yetiştirmek için Cemiyeti Terbiye-i İslamiye'yi kurdu. Bunun için bir dergi ve bir de medrese açtı. Filistin meselesi onun baş derdiydi. Bunun için cemiyetler kurdu, konferanslar tertip etti, yardımlar topladı ve mücahitlere maddi ve manevi yardımda bulundu. Mescid-i Aksa çevresinde 1372 Recep ayının 27'sinde kongre tertip ederek Filistin problemini ortaya koydu. 1967 yılının Şaban ayının 14'ünde bir cuma günü Rahmet-i Rahman'a vasıl oldu.